Merhaba arkadaşlar. Bugün yine akrilik pouring yöntemiyle tablo yapıyoruz. Gerçekten çok zevkli yapımı. Daha önce ben size başka bir videoda bu karışımların nasıl hazırlandığını göstermiştim. Siz de o videoyu izleyerek karışımlarınızı hazırlayabilirsiniz. İstediğiniz hangi renk varsa onunla birkaç çeşit renk ayarladıktan sonra burada gördüğünüz gibi tablomuzun üzerine, daha doğrusu tuvalimizin üzerine dökmeye başlıyoruz. Burada tamamen hayal gücünüze kalmış. İstediğiniz şekilde, istediğiniz yoğunlukta dökebilirsiniz arkadaşlar. Hangi renkleri istiyorsanız onları tuvalimizin üzerine ister belirli bir sıraya göre, isterseniz de gelişi güzel aktarabilirsiniz. Tıpkı Ebru sanatında olduğu gibi tekrarını yapmanın imkanı yok. Hani benzerlerini yapsanız bile kesinlikle ama kesinlikle birebir aynısını yapamıyorsunuz. Çok farklı, çok eğlenceli ve gerçekten de sonuç itibariyle çok güzel bir çalışma. Eğer yapmak isterseniz benim buradaki yaptıklarımı adım adım takip ederek ve kendi istediğiniz şekilde boyalar ekleyerek, çeşitli yönlere çevirerek veya döndürerek şekiller ortaya çıkarabilirsiniz. Ben tuvalimin alt kısmına sunum tablası koydum, dönen sunum tablası. Onunla birlikte döndürerek en son şekil aldıracağım. Bu arada ilk yaptığım boyalar yeterli gelmedi. Biraz daha farklı şeyler eklemeye karar verdim. Görüyorsunuz, yeniden çeşitli yerlerine farklı renkler ekliyorum. Bu yöntemle gerçekten çok çok güzel tablolar ortaya çıkarıyorlar. Üzerinde çalıştığınız vakit emin olun sizler de yapabilirsiniz. Sağa sola hafif çevirerek boyayı birbirinin içinde akıtmaya çalışıyorum. Şu haliyle bile güzel ama ben daha biraz bir şeyler daha eklemek istiyorum. O yüzden yeniden boya ekliyorum.
Belli bir sıralaması yok. Tamamen içinizden geldiği gibi yapabilirsiniz. Bakın ortası ne kadar güzel oldu. Şimdi yan taraflara da benzer şeyler yapmak istiyorum. İsterseniz tek bir defada en başta dökerek bir daha boya eklemeden de yapabilirsiniz. Ya da beğenmediniz diyelim, tekrar üzerine farklı renkler uygulayarak yeniden şekil verebilirsiniz. Bu yöntemin en güzel tarafı da bu zaten. Yani beğenmediğiniz takdirde değiştirmek istediğiniz yerler olduğunda hemen yeniden farklı boyalar ekleyerek, renkler ekleyerek yine farklı şekiller elde edebiliyorsunuz. Özellikle bu pandemi döneminde evlerimize kapanmışken bu tarz uğraşlar edinmek son derece dinlendirici ve insanın ruhuna gerçekten çok iyi geliyor. Bu yöntemle çalışmak isteyenlere benim önerim öncelikle benim bu yaptığım gibi çeşitli renklerde üst üste boyaları ekleyerek ortaya ne çıkacağını görmeleri. Birkaç defa böyle çalışmalar yaptıktan sonra zaten üç aşağı beş yukarı bir şeyler öğreniyorsunuz. Yani boyalar ne tarafa akıyor, nasıl birbirinin içine geçiyor, bunları görüyorsunuz. Ve sonuçta daha sonrasında çok daha orijinal eserler ortaya koyabilirsiniz. Gerçekten bu çalışmada, bu sanat dalında ustalaşan kişiler harika eserler ortaya koyuyorlar. Yani çeşitli çiçekler, kelebekler, böcekler, o kadar o kadar güzel şeyler var ki. Ama bunu yapabilmek için önce boyaların nasıl birbirinin içine aktığını az çok kestirebilmeniz gerekiyor. Bakın çevirdikçe ne kadar güzel birbirinin içine geçti. Tıpkı Ebru sanatında olduğu gibi bir daha aynısını yapmanıza imkan yok arkadaşlar. Benzerini yapsanız bile kesinlikle birebir aynısını asla yapamazsınız. Ebru'da da böyledir biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi hala boya eklemeye devam ediyorum. Yani ortaya ne çıkacak? Görüntüye bakarak farklı farklı renkler ekleyerek değişiklik yapabiliyorum. Daha önce de söylediğim gibi bu işin en güzel tarafı üzerinde sürekli değişiklik yapabilme şansınızın olması.
Evet, aşağıdaki tablonun yardımıyla güzelce döndürüyorum ve boyaların birbirinin içine geçmesini sağlıyorum. O zaman çok daha doğal bir görüntü oluşuyor. Evet, artık son haline geldi. Bu kadarı yeterli. İnsan gerçekten bırakmak istemiyor. Sürekli bir şeyler ekleyip daha da değiştirmek istiyor. O kadar güzel bir çalışma ki umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.